Yeni bölümden herkese merhabalar. Ben Serkan Kızılbayır. Yine güzel bir program sizleri bekliyor olacak ve kendi branşında yine çok başarılı bir isim, uzman diyetisyen Yasemin Bekmezci birazdan araçta olacak ve doktor ziyareti başlayacak. Yasemin Hanım hoş geldiniz.
Merhaba. <laughs> Hoş bulduk.
Gelin gelin. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz. <laughs> Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Çok şıksınız.
Ne var ne yok?
Öyle başlayayım öncelikle.
Ay teşekkür ederim. Tam da koltuğun rengiyle uyuşmuşum gerçekten.
Ama bir şey diyeceğim. Çok şıksınız. Renge bayıldım.
Ay teşekkür ederim.
İnanılmaz güzel.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız öncelikle?
İyiyim. Sen nasılsın?
Çok teşekkürler. Ben de iyiyim. Koşturmaya devam ediyoruz ve bu projede sizi de görmek istedik ve şu anda beraberiz.
Harika.
Çok keyif alacağımıza ben eminim.
Haha, çok güzel.
Öncelikle şöyle başlayalım. Sizi bir tanıyabilir miyiz? Ben sizi inceledim, baktım. Çok güzel işler yapıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Ben Ankaralıyım.
Evet.
Ee, Ankara'nın yerlisiyiz. Genelde eğitim, öğretim hayatımın büyük bir kısmı da zaten Ankara'da geçti. Ee, burslu olarak kazandığım işte Başkent Üniversitesi Beslenme Diyetetik bölümünden iki bin üç yılında mezun oldum. Bu şekilde işte diyetisyenlik hayatım başladı. Bir taraftan da çalışma hayatına başladım Başkent Üniversitesi Hastanesi'nde. Tabii e, çalışırken ben hep e, eğitimi, öğretimi, bir şeyleri daha doğrusu öğrenmeyi çok seviyorum. E, yenilikleri aynen takip etmeyi, e, hep de bu tarz e, yeniliklerin peşinde koşan bir insan oldum.
Araştırmayı, evet.
O yüzden de çalışırken de eğitim hayatım da bir taraftan hep devam etti. Nitekim işte Hacettepe Üniversitesi'nden bilim uzmanlığını aldım iki bin yedi yılında yine beslenme diyetetik bölümünde. Ee, tabii çalışırken şeyi de görüyorsunuz. Hani e, insanlar sizden ne bekliyorlar, onların ihtiyaçları ne, ihtiyaçlarına en iyi şekilde nasıl cevap verebilirim?
Etki tepki olayı yani.
Kesinlikle, aynen öyle. Ee, dolayısıyla bunları çalışırken birebir gözlemliyorsunuz. Sonuçta mesleği yaparken e, işin içinde olduğunuz zaman daha da çok e, ihtiyaçları belirleme şansınız oluyor. E, ta- iki bin onlu yıllarda falan çok böyle insanlardan artık şey soruları geliyordu bana. Ya işte e, bitkilerle biz nasıl işte şey yapabiliriz? En basiti işte nasıl zayıflarız <laughs> bitkileri kullanarak.
Genelde öyle bir bitkileri ve değil mi? Umut kaynağı, evet.
Aynen aynen aynen. Hangi bitkiyi kullansak bizi zayıflatır ya da şu çayı mı içsek, bunu mu yapsak falan gibi hep sorular geliyordu. Ama tabii bilmediğim bir alan ama aslında beslenmenin içinde olması gereken de bir şey. Hani bunlara da aslında cevap verebiliyor olmam da gerektiğini düşündüm. Ee, tabii ben şeyi sevmem çok, hani böyle boşa konuşmayı sevmem. <laughs> İşin benim e, matematiğini öğrenmem gerekir mutlaka. Yani olayın e, tamamen kavramam lazım.
Garanticiyiz yani.
O yüzden de e, şey yaptım. E, bu konuda nasıl hani eğitim alabilirim, e, nasıl bu işin içeriğini öğrenebilirim araştırdım. Sonra işte Anadolu Üniversitesi'nde Eczacılık Fakültesi'ne bağlı bir fitoterapi şeyi var. Yüksek lisans e, Bölümü açmışlardı. O zaman ona başvurdum. İşte e, o yıllarda İzmit'teyim tabii. İzmit'ten işte Eskişehir'e gidiyorum. Ee, yüksek lisans eğitimi için, e, bu eğitim için daha doğrusu fitoterapi için. Ee, sonra işte ona başladım. iki bin on yedi yılında o bitti. Ee, tabii bu çok güzel bir bakış açısı kazandırdı. Hani mesleğimle birlikte bir de işte fitoterapi uzmanlığı e, sıfatını da kazanmış oldum aslında. Beraberinde bununla ilgili önerilerim de oldu.
Ne kadar keyifle anlatıyorsunuz yalnız. O kadar güzel anlatıyorsunuz ki böyle hani o yaşanmışlıklar, zorluklar değil mi?
<laughs> Teşekkür ederim.
Aslında hepsi içinde yani hani
<laughs> Aynen öyle. Ee, ama tabii çok da keyifli oluyor bir taraftan. Hani bunları öğrenip e, uygular, uygulamak da aynı zamanda çok keyifli. Ee, tabii onunla kalmadı. Hani e, sonuçta hayat hep değişiyor. Yani ihtiyaçlarımız dediğim gibi değişiyor. Hastalıklar da çok değişti.
değişiyor.
Hele son işte yüzyıla baktığın zaman inanılmaz derecede kronik hastalıklar tap yapmış durumda şu anda.
Ne bunun nedeni ne peki? Yanlış beslenme mi?
Ee, yani yanlış beslenme önemli bir e, faktör.
Evet.
Hani tek başına tabii ki de yeterli değil. Ancak e, e, sebep e, en önemli sebeplerinden birisi aslında yaşadığımız hayat, yani daha çok e, sebep olan.
Stres değil mi?
Çünkü bu modern hayat, aynen öyle.
Doğallıktan uzaklaşma. Evet.
Modern hayat bize e, sadece beslenmemizi bozmadı ki. Hani hareketsiziz. Sonuçta teknoloji her geçen gün ilerliyor. İlerledikçe daha ne kadar çok oturarak, ne kadar zahmetsizce bir işleri yapabilirizin peşindeyiz.
Doğru. Yapabileceğiz, doğru.
Yani onu araştırıyoruz.
Hareketsizlik devreye giriyor bu sefer.
Kesinlikle öyle.
Evet.
Ee, şey de çok fazla var. Stres de çok fazla. Ee, ve e, insanlara baktığımız zaman aslında hepimize şöyle bir baktığında herkes böyle her şeyin iyisini yapmaya çalışıyor. İşte iyi para kazanmaya çalışıyor. Ee, işte çoluğunu çocuğunu iyi bir şekilde okutmaya çalışıyor. Veya işte ne bileyim pek çok işte stres yapıcı o kadar çok faktör var ki işin içerisinde. Ya bunların hepsi bize tabii ki sonra işte hastalık olarak dönüyor.
Kötü bir şekilde yansıyor. Evet.
Aynen öyle. İşte bu kronik hastalıklar da tabii giderek artınca artık hani bunlarla ilgili e, şeyler de gündeme gelmeye başladı. E, beslenme konusunda bir takım değişimler bu hastalıkların iyileşmesinde çok güzel bir araç olmaya başladı. E, bu konuda işte ben ilk bir GAPS eğitimi aldım. E, GAPS şey, hmm, hiç duydun mu bilmiyorum.
Nasıl bir eğitim o?
E, GAPS Practitioner eğitimi. Bu aslında e, Natasha Campbell dediğimiz bir e, işte bir nörolog e, yurt dışından e, işte kendi çocuğunun otizm olmasıyla birlikte araştırıyor. Ben bunu doğal yollarla nasıl e, çözebilirim e, mi araştırıyor.
Öne geçelim. Evet.
Özellikle beslenmenin e, çok ciddi bir e, bu olayda m, önemli bir faktör olduğunu görüyor. Sonra işte araştırmaları sonucunda bir model geliştiriyor, bir beslenme modeli geliştiriyor. E, bunu çocuğunda uyguluyor ve otizmde ciddi anlamda bir gerileme kaydediyor falan derken e, bunu artık bu bilgilerini insanlarla da paylaşmaya başlıyor ki nitekim Türkiye'de de geldi bu eğitim. Hani baktığın zaman bir on iki yıldır falan veriliyor aslında.
E, bu da ayrı bir protokol. Tamamen bir beslenme protokolü aslında ve e, temelde daha çok işte bağırsak hastalıkları ve psikonörolojik hastalıkların tedavisinde kullanılan aslında e, şey, bir tedavi protokolü, bir tedavi protokolü ve ağırlıklı olarak da beslenme e, protokolü.
Bir oluşum aslında. Evet, tedavi şekli. Evet.
E, aslında bununla başladı birazcık işte daha çok işte şeyler, değişimler, yenilenmeler, dönüşümler diyeyim. E, sonrasında işte Yeşim Temel Özcan sağ olsun, e, onunla yollarımız kesişti. Fonksiyonel Tıp Eğitim Platformu'yla tanıştım. E, o da onun bünyesinde bir eğitmendi zaten, diyetisyen kendisi. E, o, o eğitimi tamamladım sonrasında işte fonksiyonel tıp diyetisyenliği eğitimini tamamladım. Fonksiyonel tıp diyetisyeni oldum bu şekilde. Son işte bir iki yıldır falan da e, daha çok fonksiyonel tıp bakış açısıyla bir e, danışan değerlendirme olayına gittim. Ve bu şekilde de zaten hani şu anda yaptığım çalışmalar.
Biraz hatta bununla ilgili inanılmaz sorularım var benim. Birazcık böyle bir e, stalkladım açıkçası sosyal medyanızı.
<laughs>
E, bununla ilgili gerçekten de güzel sorularım gelecek.
Ha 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 ha. Ee, yani fonksiyonel tıp diyetisyeni oldum bu şekilde dediğim gibi. Ee, tabii sonrasında hani devam ediyor merakın. Ee, ya bir şeyin içerisine girdikçe daha çok derinine dalmak istiyorsun. Ee, sebeplerini öğrenmek istiyorsun.
Genelde öyledir, evet.
Daha dediğim gibi nasıl hani e, kendimi geliştirebilirim ya da bunu insanlara e, nasıl daha iyi sunabilirimi düşünüyorsun. E, nitekim işte psikonöroimmünoloji eğitimiyle e, bu arada tanışmış oldum. E, bu eğitimde şeyden, e, yurt dışından işte hocalarımız geliyorlar. Onların kendi işte yaptıkları çalışmalar, bu konuyla ilgili araştırmalarını e, bizlerle paylaşıyorlar. Aslında yirmi dört yirmi beş ülkede falan bu eğitim veriliyor. Türkiye'de bunlardan bir tanesi. Ama orada çok farklı bir bakış açısı kazandırıyor size. Hani bizim klasik e, okulda öğrendiklerimizin çok daha e, farklı bir bakış açısıyla hastalıklara, tedavilere bir yaklaşım söz konusu.
Farklı, evet.
Ve bu da tabii inanılmaz bir kazanç oluyor sizin için. E, bir taraftan da bu devam ediyor. Bu uzunca bir eğitim çünkü. Buna da başladım.
Bambaşka bir şey ama değil mi? Gerçekten bilimi takip etmek de güzel bir şey aslında gerçekten.
Evet, kesinlikle öyle. Ya şu mesela ben e, tabii bunları edinirken bir taraftan da hep kendi üzerimde uyguluyorum aslında. Hani kendim de bunun içerisinde dönüştüm. Herhalde diyorum şey oluyor, ben e, çok yakın bir tarihte kırk yaşıma gireceğim inşallah.
Maşallah hiç göstermiyorsunuz ama hocam, yani hiç öyle bir şey yok yani.
<laughs> Çok teşekkür ederim. <laughs> Çok teşekkür ederim. E, şey diyorum, hani son iki yıldır bir arayış, bir e, değişim ve dönüşüm içerisindeyim aslında. Hem e, kişisel e, anlamda hem mesleki olarak hem bunu uygularken e, bir değişim söz konusu.
Eee, ve insanlara baktığım zaman da genelde insanlar böyle bir kırk yaşına doğru ya da kırklı yaşlarda, yani hemen hemen bu yaşlarda gözlemlediğim e, kişilerde, takip ettiğim kişilerde öyle bir e, şeyi görüyorum ben de. E, sanırım böyle bir şey denir, hep bir ölmeden öleceksin denir ya. <laughs> Herhalde bir ölmeden bir önce bir eski benliğimizi herhalde bir öldürüp yeniden doğma gibi bir olaya giriyoruz.
Ama şunu şunu söyleyelim, bakın beslenmenin ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz. Yani e, hiç kırk yaşınıza gireceğinizi ben hiç düşünmezdim, biliyor musunuz? Demek ki beslenme ne kadar önemli. Öyle vuralım.
Kesinlikle öyle.
Beslenme demişken hocam şeye girmek istiyorum ben.
Hı hı.
Günümüzde böyle hani e, artık çok farklı böyle beslenme şekilleri çıktı. Herkes farklı besleniyor. Yani neler var birazcık anlatabilir miyim? Doğru beslenme nedir? Bunlara birazcık girelim mi?
Hı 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 hı. Tabii ki de. Ee, yani aslında doğru beslenme hmm, şimdi kişiye göre de değişiyor tabii ki. Kişinin ihtiyaçlarının ne olduğu bu ortamda çok çok önemli. Ee, bir takım hastalıkları var mı beraberinde, işte yaşı ne, cinsiyeti ne, yaşadığı ortam ne.
Kilo problemi var mı yok mu?
Aynen aynen bunların hepsi etraflıca bir e, göz önünde bulundurmak lazım. Yoksa hani herkes için e, kriter şudur diyeceğim bir şey yok aslında.
Diyemiyoruz. Evet.
Ama tabii belli başlı şeyler var e, beslenme olarak. Hani e, çeşitli beslenme çok önemli bu anlamda.
Doğru.
Hani hiçbir zaman sıradan tek tip beslenme kimseye fayda sağlamayacaktır. Mutlaka bunu çeşitlendirmek lazım. Ama çeşitlenirken de e, mümkün olduğunca işte paketli, endüstriyel, işte katkı maddeleri içerisinde olan hani ağırlıklı bu şekilde beslenmemek lazım. E, özellikle şeker bu konuda çok çok dikkat edeceğimiz bir nokta.
Şekere dikkat diyelim.
Eee, aynen öyle, aynen öyle.
Şekere dikkat.
Eee, yani bana göre ben açıkçası zaten hani bu işlere de girdiğimden beri e, hayatımdan çıkardım diyebilirim net bir şekilde. E, benim evimde şeker bile yok öyle söyleyeyim.
Peki günlük almamız gereken bir şeker şeyi var mı?
<laughs> Eee, yani sağ, e, şeyin hmm, e, Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği işte on gramın altında olması aslında.
Yani ondan hani...
Eee, ama bence ne kadar uzak durursak o kadar iyi. Yani çünkü şekerin bize bir faydası yok. Tamamen duygusal yeme üzerine eee, bir şekerle bağlantımız var.
Evet.
Onun dışında sağlık anlamında bize katacağı hiçbir yarar yok.
Şekerden uzak duruyoruz.
<laughs>
Duydunuz, şekerin hiçbir faydası yok. Hocam peki fonksiyonel tıp nedir? Çok fazla duyuyoruz. Çok fazla aslında karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Nedir hocam bu?
E, fonksiyonel tıbbı klasik tıptan ayıran en önemli özellik e, olayı tamamen mesela diyelim şöyle örnekleyelim size. E, başınız ağrıdı.
Evet.
Başınız ağrıdığı zaman hani nedir? Daha çok başınızın ağrıdığı bölgeye odaklanılır. Ya da işte bir yerinizde kaşıntı var, derinizde bir şey oldu, kaşınıyorsunuz, doktora gittiniz ama sadece mesela derinize bakılır. Klasik tıpta genel olarak hani böyle bir anlayış vardır.
Hmm.
Bölgesel olarak böyle segment segment hep ayırmışızdır zaten. Hani bölümlere ayrılmıştır da zaten. Hani bir probleminiz olduğu zaman hep o şekilde ilerlersiniz. Ama fonksiyonel tıpta hep şey vardır. Hani bütüne bakılır. Ya tamam buran ağrıyor ama bunun temelinde ne var? Başın ağrıyor ama temelinde ne var? Elin kaşınıyor ama acaba bu kaşıntıya ne sebep olmuş olabilir?
Ha, nedene odaklanıyor.
Evet, kesinlikle ama bütünsel bir bakış açısı var. Hani bedenin e, sadece o bölgesine odaklanma değil, diğer e, bölgeleri de düşünülerek bir e, harita çıkartılıyor.
Wow.
E, kaynak ne olabilir? O yüzden hani geniş bir anamnezle zaten hani hasta hep sorgulanır. E, tepeden tırnağa, ayağına kadar hani işte o şuranda ne var, buranda ne var <laughs> ya da işte hayat tarzın ne gibi çok hani detaylı.
Çok detaylı aslında.
Evet evet aynen öyle. Hani burada hastalığa neden olan etken ne aslında o bulunuyor. Ee, ve o ortadan kaldırılmaya çalışılıyor. Ee, ve buna dediğim gibi tamamen bütünsel bir bakış açısıyla yaklaşılarak e, oluyor. E, fonksiyonel tıpla tedavi konusunda da beslenmenin çok e, önemli bir yeri var. Aslında en önemli kısmı beslenme alanı e, diyeyim tedavide. E, beraberinde tabii ki de kişinin bir takım eksiklikleri varsa vitamin, mineraller konusunda özellikle tabii ki hastalıklarıyla ilgili yine mesela inflamasyona sebep olabilecek e, şeyler ortadan kaldırılıyor.
Bunlar da önemli, evet.
E, sadece hani beslenmeyle sonuçta inflamasyona sebep olabilen ajanlar ortadan kaldırılıyor ama tek beslenme değil sonuçta bizim e, inflamasyona sebep olan şeyler.
Doğru, doğru.
Sonuçta stres de buna sebep oluyor. Toksinler işte e, hayatımızda var olan her türlü kimyasal, işte havayla aldığımız, suyla aldığımız, e, gıdalardaki işte tarım ilaçlarıyla aldığımız, işte vücudumuza sürdüğümüz, işte e, her şey ama her şey, her türlü kimyasal sonuçta bizim için bir aslında e, inflamatuar bir risk.
Ne kadar önemli şey var öyle ya, her şey. Evet. Risk diyebiliriz aslında değil mi? Evet.
Aynen öyle. E, bütün bunların hepsi zaten göz önünde bulunduruluyor. E, ona göre de bir hani eliminasyona gidiliyor aslında hani tedavi aşamasında.
Buraya gelmeden önce çok özür dilerim, sözünüzü kestim.
Ha ha.
Bu soruyu unut-, unutabilirim yani, çok önemli bir soru. Ee, Instagram'dan bana şu sorular geldi.
Hı hı.
Dün akşam yayında dedim ki hocamızı alacağım.
Ha ha.
Şimdi bazıları mutfağın önünden geçerken kilo alıyor.
Ha ha ha.
Bazıları yiyor yiyor kilo almıyor. Bu soruyu sorar mısınız diye.
Ha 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 ha.
Niye böyle bir durum söz konusu? Yani o daldan o dala atladım ama bu soru birden aklıma geldi ve sormam gerekiyor. En az beş altı tane böyle bir soru geldi. Bazıları çok hızlı kilo almaya meyilli.
Ha ha.
Niye hocam böyle bir durum söz konusu?
Valla bunun altında pek çok sebep olabilir. Ee, yani
Sizin gördüğünüz mesela şu ana kadar gördüğünüz şeylerde ne var mesela?
ya ş- son zamanlarda şunu çok gözlemliyorum bir kere. Ee, sonuçta evdeyiz.
Evet.
Bu şey Covid'den dolayı Pandemiden dolayı herkes bir eve kapın, kapandı.
Hareketsizlik mi? Evet.
Evden çalışıyor pek çok insan. İşe bile gitmiyor. O kadar derecede hareket azalmış durumda.
Doğru.
Ee, ve insanlar çok bunaldılar. Hani birbirleriyle görüşme, sosyalleşme olayı da tamamen kapandı. Hani deşarj olabileceği şey o kadar çok azaldı ki.
Kilolar da alındı.
Haliyle elinde bir tek yeme var.
<laughs> O da
Evdeyiz ve kendimizi tek mutlu edebileceğimiz şey yemek gibi bir şey ortaya çıktı.
yemek. Evet, evet, evet. Aynen öyle.
O yüzden de inanılmaz derecede bir kilo artışı oluştu.
Siz aldınız mı bu arada kilo?
Hayır. <laughs>
Samimi, samimi bir cevap istiyorum lütfen. Mutlaka vardır yani.
Vallahi almadım.
He? Hiç yok mu? Hiç mi yok?
<laughs> Vallahi almadım.
Vallahi bravo gerçekten. Ben bile aldım. Benim bünyem çok hızlı yakar.
Eee,
Ben bile kilo aldım yani.
<laughs> yani hani burada şu çok önemli. Ee, olayın farkında olmak çok önemli. Ee, yani farkındalıkla beslenme de bu anlamda çok önemli tabii ki de. E, zaten gelmek istediğim nokta da oydu. Hani siz stresinizi e, eğer yemekle yönetmeye kalkıyorsanız kilo almanız kaçınılmaz zaten. Ama e, ortadan onu kaldırmak lazım bir kere.
Doğru.
Hani stresi yemekle yönetmek değil, e, strese bakış açınızı değiştirmeniz lazım.
Değiştirmek gerekiyor. Doğru. Kesinlikle.
Hani onu yaptığınız zaman o zaman hani yemek gerçekten yemek istediğiniz için hayatınızda olmalı.
Bazıları gerçekten şey, evet.
Gerçekten ona ihtiyaç duyduğunuz için, fizyolojik olarak ona ihtiyaç duyduğunuz için sizin hayatınızda olmalı.
Doğru. Doğru. Kimileri yemek yemeyi sevdiği için de tabii ki o kilolar.
Ya tabii ki de keyif vermeli.
Evet. Evet.
Yediğiniz şey tabii ki de sizi mutlu etmeli. Ben hani olayın burasında değilim ama tek mutluluk kaynağı yemek olmamalı.
Olmalı, <laughs> doğru söylüyorsunuz. Bir de şöyle bir durum söz konusu. Bazı insanlarda hani birisi bir diyet yapıyor, zayıflıyor.
Hı hı.
Diyor ki aynı diyeti ben de uygulayacağım. Aynı şeyi ben de içeceğim. Şunu ben de yapacağım, bunu ben de yapacağım. Doğru mu? Hepimizin, her birimizin bünyesi aynı mı?
Ee, insan şey gibidir ya, e, parmak izi gibidir.
İzi gibi.
Yani hepimiz birbirimizden farklıyız. Dolayısıyla da hepimizin aynı şeyi yapması tabii ki de doğru olamaz. Ee, o yüzden kişisel anlamda mutlaka değerlendirmek lazım herkesi.
Yani ben geliyorum yanınıza. İlk önce ne yapıyorsunuz? Ne ölçümlüyorsunuz hocam?
Ee, ben bir kere şey mutlaka istiyorum. Hani etraflı bir e, kan tahlili mutlaka istiyorum. Ee, beraberinde çeşitli rahatsızlıkları var mı? Hani onları mutlaka zaten sorguluyoruz ki zaten hani fonksiyonel tıp bakış açısıyla bunları çok çok daha fazla detaylandırıyoruz.
Önemli. Evet.
Ben hani şeyi bile soruyorum. Ee, tamam bir hastalığım yok diyor kişi mesela. Peki diyorum hani vücudunuzda gözlemlediğiniz sizi rahatsız eden herhangi bir şey var mı? Hani sonra bir düşünüyor. Abi bir dakika benim baş ağrılarım oluyor. İşte sırtımda ağrım var. İşte bacağımda şu çıktı, ayağımda şu var falan gibi gibi çıkıyor.
Allah, devamı geliyor yani.
Ama sonra bunları bütünleştirdiğimiz zaman ve anlattığım zaman aa oluyor. Ve hatta programa başladığımızda olay hani sadece zayıflamakla da bitmiyor. Yapmaya çalıştığım şey genelde bu oluyor zaten. Hani bunu iyileştirme anlamında da oluyor. Ee, Ki zayıflarken bir taraftan bazı şeylerin de iyileştiğini gördükçe insanlar çok daha motive olmuş oluyor bu şekilde.
Aslında sağlıklı oluyoruz. Yani şimdi insanlar sadece hani kilo verdim, yok orası biraz daha küçüldü, biraz daha işte, e, göbeğim gitti falan değil. Arka planda aslında bünye içinde de, değil mi?
Ama yani çok önemli. Hani yağlanma zaten başlı başına bir inflamasyon.
Evet. Doğru.
Başlı başına hani pek çok hastalığa da aynı zamanda kapı açan bir durum.
Açıyor. Doğru.
O yüzden bunu tabii ki de kontrol altında tutmamız çok önemli. Kilo kontrolü sağlamak.
Suyla zayıflayanlar var. Buna ne diyorsunuz? Yani su iç, bol bol su içerek yapmaya çalışıyorlar bunu.
Ya bu sürdürülebilir bir şey değil tabii ki de.
Evet.
Hani e, şu oluyor. Onda bazen neden insanlar onda fayda görüyorlar? Şundan dolayı fayda görüyorlar. Aslında pek çok gıdayı ortadan kaldırdığı için kaldırdıklarının içerisinde inflamatuar gıdalar da var.
Evet.
E, kişi bir de inflamasyon yaşıyorsa e, bir süre onları yemediği için kendini iyi hissedebiliyor. Ama bu devamında yapabileceği bir şey değil tabii ki de.
Değil, değil. Kesinlikle, kesinlikle. Peki şimdi bizi izleyenler var. Buradan, e, ben özellikle tavsiye ediyorum. Mutlaka bir gün ziyaret edin. Yani bir çayını için inanılmaz güzel işler yapıyorsunuz çünkü. E, insanların hayatlarını da değiştireceğine, değiştireceğinize eminim.
Hı hı. Çok teşekkür ederim.
Şunu söylemek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Şu anda bizi dinleyenler.
Hı hı.
Yani, e, bu süreçte yaşadığımız bu pandemi süreci, pandemi süreci bitiyor işte yavaş yavaş açılıma girdik. Bu video yayınlanırken de açılımda olduğumuzu göreceğiz.
Hı hı.
İnsanlara sizin bireysel anlamda öneriniz nedir? Yani şuna dikkat edin, şunu tüketin, bunu tüketmeyin, şunları şöyle yapın, akşam sekizden sonra yemeyin gibi ne gibi önerileriniz var?
Hı hı. Ee, en başta hmm, sakin olmalarını istiyorum ben.
Bir, sakin oluyoruz, evet.
Kesinlikle. Ee, şey çok önemli çünkü. Hmm, neye odaklandığımız çok önemli. Eğer siz daha çok hastalığa odaklanıyorsanız onu kendinize çekiyorsunuz. Hani ben bir taraftan işte kuantumla ilgili de çok fazla okurum. Ee, çok da bunu severim hani hayatıma işlemeyi de. Ee, o yüzden hep şey söylenir. İşte olmasını istemediğiniz şeylere odaklanmayın. Neyi istiyorsanız ona odaklanın. Halbuki biz ne yapıyoruz? Daha çok hep olayın kötü tarafından bakıyoruz ve ona odaklanıyoruz.
Maalesef olumsuzluk. Evet, bravo, evet.
Haliyle de onları kendimize çekiyoruz. Bir kere öncelikle bu bunu bir kere halletmek çok çok önemli. Hani rahat olacağız. Şu an hani sonuçta yapılacak bir şey yok. E, almamız gereken önlemleri tabii ki de hepimiz kişisel anlamda alıyoruz.
Evet.
E, gerisini artık kurcalamanın ya da sürekli hastalığı beklemenin ya da ya olacağım mı piriklenmenin, aşırı aşırı titizlenmenin kimseye bir faydası yok.
Bir korku yaratmanın, evet.
Daha çok kendinize çekmiş olursunuz. Bir kere önce bir sakin dediğim gibi. E, sonrasında tabii ki de beslenme çok önemli ki hani e, kilolu insanlarla bu hastalığı da bağdaştırılmıştı biliyorsunuz.
Evet, evet.
Çok fazla gündemde de oldu. Tabii ki bu anlamda işte kilo kontrolü önemli, e, sağlıklı beslenmek çok önemli, özellikle renkli beslenmek çok önemli.
Sağlıklı beslenme önemli, çok önemli.
Mümkün olduğunca çeşitte, renkte, rengarenk sebzeler özellikle hayatımızda bol bol olmalı. Sebzeleri ben hep altını çok çiziyorum. Hatta Instagram hesabımda da mümkün olduğunca sebzeli tarifler paylaşmaya gayret ediyorum.
Sayfanız birazdan paylaşılıyor altta.
<laughs>
Mutlaka sayfayı takip edin ve bakın nasıl besleniliyor.
Ay, a- aynen öyle. Özellikle hani teşvik bizler çünkü çok e, Önemli bir görevimiz var. Bence örnek olmalıyız. Ben buna çok inanıyorum. O yüzden de mümkün olduğunca örnek olabilecek tarzda tarifler paylaşmaya çalışıyorum.
Hocam samimi bir şey söyleyeyim. Ben şimdi kilolu bir diyetisyen görsem burada kimse hani demesin aa öyle mi olur diye, yapmış olduğu meslekle alakalı bir eleştiri değil bu.
Hı hı.
Ee, ona göre dikkate alırım. Yani kilolu ya da yediğine dikkat etmeyen ya da ne bileyim işte bir e, şey vardır, kuaför vardır.
Hı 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 hı.
Adamın saçına bile bakıp ona göre gidersiniz. Yani tarzına bakarsınız. Çünkü size bir şeyler katacak. Bu anlamda e, arabaya bindiğinizde de aynı şeyi söyledim.
Hı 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 hı.
Orada ceket çok güzel olmuş. Bir kez daha söyleyeyim onu.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yaşınızda hiç göstermiyorsunuz. Bu işte beslenme, işinize saygı, hayatınıza saygı.
Ay, çok teşekkür ederim.
Bunların hepsi o kadar önemli şeyler ki aslında biraz önce söylediğiniz yere geliyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle çok çok önemli.
Evet.
Ee, o yüzden sağlıklı beslenmeleri e, gerçekten dediğim gibi dikkat edilecek bir unsur. Şey çok önemli, unutmadan onu söyleyeyim mutlaka. Ee, mesela omega üç alımı çok çok önemli. Çünkü beslenmemizde çok artık azaldı omega üç.
Doğru.
Omega üç kaynakları, yani balıkta bile artık yeterince omega üç yok.
Maalesef.
Çünkü balığı bile artık tahılla besliyoruz.
Maalesef. Maalesef.
<laughs> Ee, o yüzden e, gerektiğinde hani takviye kullanmak da faydalı olabiliyor bu anlamda.
Maalesef.
D vitamini çok çok önemli. Ee, evin içindeyiz, çok fazla güneşlenemiyoruz malum. Ee, ki mümkünse hani e, güneşlenmek, özellikle on iki ile saat bir aralığındaki güneşlenme saati çok önemli.
Biz saati kaçırdık bugün herhalde. Güneşlenme saatini bugün kaçırdık.
Ee, ya da işte eksiklik var zaten toplumun neredeyse hani yüzde yüzüne yakın bir kesimde var diyebilirim. Yani bana gelip de daha D vitamini normal oranlarda olan birini görmedim ben.
<laughs>
<laughs> Normal oranlardaysa da e, sorguladığımda hep e, takviye kullanmış kişilerdir, öyle söyleyeyim. O yüzden hani gerektiğinde onları da ölçtürüp yetersizlikleri varsa da e, yine uzman kontrolünde takviye kullanımı da önemli bu anlamda.
Uzman kontrolü önemli diyorsunuz. Takviye de önemli ve tabii ki en önemli şey aslında bugün burada olmanız. E, beslenme o kadar önemli ki. Yediğimize içtiğimize çok dikkat edelim.
Ha.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Aa, rica ederim. Ben de çok teşekkür ederim.
Böyle ben böyle konukları, böyle konukları çok seviyorum.
Çok keyifli oldu.
Çünkü e, o kadar keyifli gitti ki ben sadece dinlemek istedim, öğrenmek istedim. Bunun tabii ki devamı radyo programında olacak. Orada da yine sizinle beraber olacağız.
Evet. Aynen, aynen, aynen.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, sizi şu anda e, getirdim.
Görüşmek.
Nerede yeriniz onu da söyleyelim isterseniz.
Aa, ben Maydan'dayım.
Evet.
Ee, Maydan C bloktayız.
Maydan C'de hocam, ona göre.
<laughs> Aynen öyle. Kendi kliniğim var orada.
Evet.
Beklerim tabii ki de her zaman.
Tekrar teşekkür ediyorum. Çok keyifli. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Çok teşekkürler.
Benim için de çok keyifliydi.
Hoşça kalın.
Görüşmek dileğiyle. Merhabalar, Diyetisyen Yasemin Bekmezci ben. Biraz Birazdan Radyo Vizyon'da Serkan Kızılbayır'la birlikte olacağız. Kaçırmayın.